Evet, Irak'ta yaşanan gelişmelerin ardından piyasalarda diken üstünde. Dolar ve euro cephesinde artış, borsadaysa düşüş dikkat çekiyor. Piyasadaki son durumu GCM Menkul Değerler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan'la konuşacağız. Sayın Turan, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Şafak Hanım.
Merhaba. Piyasalar Irak gerginliğinin gölgesinde son dönemde düşüş gösteren altın artışa geçti. Dolarda da yine yükselişi izliyoruz. Euro'da da aynı şekilde. Yatırımcıya ne tavsiye edersiniz böyle bir durumda?
Önce borsadan başlayalım. Mart 2014'te 61 bin seviyesinden geçtiğimiz günlerde 82 bin seviyesine kadar yükselmiş. Neredeyse %35 oranında primli bir borsadan bahsediyorduk biz. Son gelen haberler bence düşüşe bahane olarak değerlendirildi. Fakat henüz yükseliş trendi bitti, eski kötü seviyelere gerileyecek demek içinse çok erken. O yüzden aceleci olmamak lazım. Endeks tarafında 77 bine doğru alımlar için tekrar düşünülebilir. Altın tarafında tabii ki Musul gerginliğinin etkisi var. Fakat bence asıl sebep ABD ve Avrupa borsalarında son 3 gündür devam eden satışlar, düşüşler. Hisse senetleri tarafından çıkan yatırımcıların bir miktar altına yönelmesi makul karşılanabilir. Riskli varlıklardan kaçış altın fiyatını destekleyecek. Eğer Avrupa borsalarında, ABD borsalarında düşüş devam ederse altın fiyatında 1300 dolara kadar yükseliş mümkün. Ama 1300 doların üzerine oturmayan bir altın fiyatını görüyorsak bu yükseliş de çok sönük kalacak. Yani orada kalıcı bir yükseliş başladı demek için erken diyebiliriz. Kur tarafında şimdilik 2.12'nin üzerini gören ama hemen geri çekilen bir parite izliyoruz biz. Habere odaklı bir piyasa var. Bu da piyasaların gidişatı değerlendirmede aslında çok da sağlıksız bir noktada olduğunu işareti. İyi haberle anında bir tepkiyle paritede, kurda 2.10 seviyesine doğru geri çekilme. Kötü bir haberle, ki bu haberlerin kaynağı da çok net değil, sağlıklı olup olmadığı tartışılır. Gelen haberlerle tekrar 2.12 seviyesi test ediliyor. Haberlere göre gelgit yaşayan bir piyasanın içerisindeyiz biz. Yatırımcıların bu ortamda çok sağlıklı karar verebileceğini düşünmüyorum. O yüzden çok aceleci olmamalarını tavsiye ederim. Hafta sonu riskini zaten çoğu yatırımcı almayacaktır. Hafta sonu Musul'da, Kuzey Irak'ta neler yaşanıyor bunu izleyeceğiz. Hafta başında Merkez Bankası Başkanımızın bir açıklaması, bir toplantısı var Konya'da. Onu da gördükten sonra belki önümüzdeki haftanın seyrine dair bir şeyler söylemek için elimize daha net veriler olur. Ama şu an için kur tarafında 2.10 ile 2.12 arasında gelgit yaşayan, hisse senetleri tarafında 78 bin ile 80 bin arasında sıkışmış, altında 1275 seviyesinin üzerine çıkmak için yeni bahanelere ihtiyacı olan bir piyasayı görüyorum şu an için.
Peki Sayın Turan, bir de enerji tarafına bakalım. Şimdi petrol fiyatları da benzer şekilde artış gösteriyor. Hem dolar hem petroldeki artış pompa fiyatlarına yansır mı peki?
Bunun için çok erken. Hemen bir iki günlük hikayeyle çok radikal değişiklikler olacağını tahmin etmiyorum ben. Hemen yansıtılmayacaktır. Seyre bakacağız, gidişata bakacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Petrol fiyatlarının yükselmesi için iki etken söz konusu. Bir tanesi büyüyen dünya ekonomileri. Dünya ekonomisi büyüyor mu? Hayır. Yani talep ediyoruz da petrol fiyatları bu talepten kaynaklı yükseliş yaşıyor diyemiyoruz. Herkesin bildiği malum Musul gerginliğiyle petrol arzına dair bir sıkıntı yaşanır mı korkusuyla petrol fiyatlarında yükseliş var. Eylül 2013 fiyatlarını gördük bugün itibariyle. Ama OPEC diye bir kurum var. Yani bu tip zamanlarda, bu tip kriz zamanlarında devreye girip arzdan kaynaklanabilecek fiyat yükselişlerini dengelemede etkin rol alabilen bir kurum var. Eğer fiyatlar 112 dolar üzerinde oturmaya başlıyorsa gözler OPEC'e çevrilir. Eğer OPEC'ten de bir hamle gelmiyorsa ve fiyatlar yavaş yavaş 115 dolara doğru yükseliyorsa bu durumda pompa fiyatlarında da biraz yükselme hem kur tarafındaki yükselişle birlikte bir miktar kaçınılmaz olacak. Ama onun için de acele etmeyelim diyorum. Büyük ihtimalle hafta sonunda yeni haberler alacağız. Daha sağlıklı değerlendirme imkanına sahip olacağız.
Peki hep birlikte biz de bu başlıkları takip etmeye devam ediyor olacağız. GCM Menkul Değerler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan telefon attığımızdaydı. Teşekkür ediyoruz ve